Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Toca Boca'ya yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben incelemiştim ama size de göstereceğim şimdi. Hemen girelim. Arkadaşlar yeni gelen şeyi de gördüğünüz gibi buraya, bu mavi yere bir yer daha gelmiş. Ben aslında girip oynamıştım. Girip yapmıştım karakterlerimi, şimdi size göstereceğim. Böyle beyaz bir şeyimiz var. Bu var. Bunu zaten bilenler biliyordur. Bu yoktu oyunda. Bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Paralı oynayanlar da vardır belki. Bu yoktu. Bu da yoktu. Bu da yoktu. Ben sadece şu ikisini biliyorum. Size kombin önerileri de yapacağım. Dur bir dakika. Arkadaşlar ilk önce bunu giyeceğim ben. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Bu yoktu sanırım. Çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da yoktu sanırım. Buna hele bayıldım. Neyse. Hemen. Evet arkadaşlar burada böyle şeyler var. Bu ceket. Böyle bir kazak var. Çok tatlı. Böyle bulutlu bir tane. İşte tişört falan gibi. Böyle cırt cırtlı bir tane yine ceket var. Bu da gri kazak. Burada da yine bir gömlek. Bakın böyle. Dur bir dakika. Bakın böyle siyah bir şort. Bir pijama. Ya bu pijama da çok güzel. Arkadaşlar bakın kombin böyle. Aslında daha bitirmedim ama olsun. Bakın arkadaşlar bu yoktu zaten. Bunu zaten görmedik hiç. Bu vardı. Bu yoktu. Bu da yoktu. Bu bir şeyin altı ama pek hatırlayamadım. <clears throat> Bakın arkadaşlar kombin böyle. Durun bir dakika ama yine de göstereyim bakın. Böyle şeyler var. Ben şunu seçeyim. Bakın böyle. Burada da ne güzel böyle şeyler var. Bir de saatler var.
Evet, burada da çantalar var. Böyle bir kazak var. Böyle bir eldiven var. Evet arkadaşlar, önerdiğim kombin bu. Ama isterseniz çantasını çıkarıp da yapabilirsiniz bu kombini. Şimdi bu kombini sileyim çünkü aynısını yapmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklarınkini göstereceğim. Bakın böyle tatlış bir kombin. Yine tatlış bir. Bunlar yoktu diye hatırlıyorum. Bunlar yoktu. Ben bunu giyeceğim size kombin önerisi olarak. Bakın ne gelmiş. Bu da çok tatlı. <clears throat> Bakın böyle. Süper. Böyle çok tatlı pijamalar. Bu pijama çok güzel. Bu pijama olsun. Bakın çorap da giydirebiliyoruz. Ayakkabıdan iki tane var. Terlik giydirelim. <clears throat> Siz arkadaşlar şey giydirmeyebilirsiniz. Neydi onun adı? İşte çorap. Bakın bunlar da böyle oluyor. Hiç yakışmadığı için tabii ki de. Evet arkadaşlar. Kombinim böyle. Ama bunun da çantasını çıkarıp kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size bir şeyler daha göstereceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim oyunum bug'a girdiği için, hiçbir eşya gözükmediği için oyunumu sıfırladım maalesef. O yüzden evim boş gözükebilir. Evim böyle hani sıfırladığım için. Bakın arkadaşlar böyle bunları koydum buraya. Yaptığım kombinler bunlar. Hepsini şimdi birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şeyleri göstereceğim. Bakın böyle şeyler geldi oyuna. Hepsini göstereyim, durun.
Böyle şeyler geldi. Bir şeyler falan geldi. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle bir kedinin uyuma şeyi geldi. Neyse işte adını bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir de böyle bir kedi geldi. Çok tatlı. Yerim seni. Yerim yerim. Aşırı tatlı. Oo, aşırı tatlı bir kedi geldi. Evet arkadaşlar. Bir de böyle bir suluk geldi. Ben bu suluğa kesinlikle bayıldım. Bu zaten Trendyol'da da var arkadaşlar. Bu suluğu mağazalardan bulabilirsiniz. Yani mağazadan değil, internetten bulabilirsiniz. Ama kedilisini değil. Suluk çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel bir suluk. Neyse bakalım. Bunu da hemen koyalım. Bir tane böyle bir not defteri. Bu zaten normal not defterleri gibi arkadaşlar. Oyunda bir tane daha not defteri var. O da aynı. Sadece kapağı farklı. Değil mi? Evet, bunu da koyalım. Böyle bir çanta. İçini ben boşalttım arkadaşlar. Durun bir dakika. Bir de şöyle bir anahtarlık. Ya da anahtar. Ben bunu evimin anahtarı yapacağım. Yani Toca Boca'daki evimin anahtarı. Bence çok güzel olur. Böyle yapsam. Bu çantayı nereye koydum? Ha, şuraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemencik bunları giyeceğim. Aşırı tatlı. Aşırı güzel değil mi? Bakın arkadaşlar, böyle çıkartıp da giyebiliyorsunuz. Böyle zaten ben pek de beğenmedim. Ama siz beğeniyorsanız böyle yapın. Evet, şimdi geldik o diğer sevimli kediye. Ay seni yerim. Aşırı tatlı. Neyse, onun yerine koyalım hemen. Ay. Evet, böyle bir kedi kıyafetimiz var. Üstünde de dondurma var gördüğünüz gibi. Hemencik giyelim. Ay. Arkadaşlar aşırı güzel. Şuna bakar mısınız? Kesinlikle çok güzel. Hemen giyelim.
Bir de böyle bir şey var. Çok tatlı. Neyse bunu da hemencecik şöyle şuraya koyalım. Ay düştü. <sighs> Evet arkadaşlar, sonuncumuz da bu. Böyle bir arkadaşlar, paralı oynayanlar bunu bilir zaten. Bunun başka bir şeylisi de vardı. Ama arkadaşlar bu eskiden de gelmiş olabilir. Bunun başka çeşidi. Çünkü arkadaşlar ben aslında eskiden de oynuyordum. 2024'te yani 2022'de falan oynuyordum. Ama maalesef ki hesabım gitti. Neyse keşke gitmeseydi ya. Bayağıdır oynuyordum. Çok seviyordum bu oyunu. En sevdiğim oyundu hatta. Şu anda da öyle zaten. Şu anda Brawl Stars ve Toca Boca ve Roblox arasında kaldım. Roblox kapalı olsa bile. Arkadaşlar bakın böyle anahtarlarına bakın, cırlı yerinde donat var. Gördüğünüz gibi burada Puhen yazıyor. Puhen. Puhen yazıyor arkadaşlar. Pembiş pembiş. Bakın çok tatlı. Durun bir dakika. Böyle koyalım. Aşırı tatlı arkadaşlar. Böyle hayvanlarınız varsa kesinlikle bunu hemen hediye yerinden almalısınız arkadaşlar. Bu arada gidebilir. Almazsanız gidiyor arkadaşlar bunlar. Ben öyle biliyorum. Ama çok da bilmiyorum aslında. Gidiyor mu bilmiyorum. Ama gidebilir bence. <clears throat> Şimdi kombinlerimi göstereceğim. Yaptığım kombinleri. Hemen hepsini alalım. Çocuk kombinlerini de göstereceğim. Şöyle arkadaşlar sevimli bir karakter yaptım. Çocuk karakteri. <coughs> Evet arkadaşlar, ben bunları deneyeceğim. Bu da bunları deneyecek. İlk önce bebeklerinkini deneyelim. Çocuklarınkini. Böyle giyelim. Aşırı tatlı. Hemencecik bunu giyelim. Bu da çok tatlı oldu.
3 tane var sadece. Bu da çok tatlı. Çok güzel bunlar. Şimdi benimkilere gelelim. Bakın. Aynı olduk. Üstlerimiz aynı. Sadece terliğimiz falan aynı değil. Sıkıntı yani. <laughs> Hemencik. Hemen üstümü giyeyim. Ay. Ve diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Bunun üstü oyuna gelmemişti herhalde. Paralı oynayanlar belki bu üstü bilir. Ben bilmiyorum. Bu üst gelmiş miydi gelmemiş miydi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu üst de çok güzel değil mi ya? Hepsi çok güzel vallahi. Arkadaşlar hele bu karakter kendi karakterimizi, yani kendi kıyafetimizi tasarlamak çok güzel. Ben bayıldım. Öyle bir bayıldım ki çok sevindim yani. Aşırı. Neyse bunu giyelim hemen. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu da çok güzel oldu ya. Hepsi çok güzel. Bakın bir de böyle. Aşırı güzel. Bir kombine. Bu da çok güzel ya. Hepsi çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu çok da beğenmedim ama bu da güzel bence. Hadi bakalım şimdi yerleştirelim. Ay koyamıyorum. Evet koydum. <laughs> Kediler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.